Evet, bunlar da bizim develerimiz. Maşallah maşallah. Şunların güzelliğine bakın. Her biri birbirinden güzel. Maşallah maşallah. Şunun güzelliğine bak. Devem. Deveciğim benim. Aman aman. Maskotlar bunlar, maskotlar. Maşallah maşallah. Allah'ım özen özene yaratmış. Tüm güzellikler sizlerle olsun. Sevgiler, saygılar. Boncuk boncuktur bunlar. Boncuk boncuk. Boncuk boncuk. Gel. Şunun güzelliğine bakın şunun. Neredesin sen? Gel buraya boncuk. Şuna boncuk boncuk. Evet, bu yavrumuz acıkmış. Anasını emiyor. Evet, anasını emiyor. Görüyorsunuz. Acıkmış. Gel buraya gel. Seni gidi seni boncuk. Maşallah. Acıkmış.